Ne arıyorsun sen burada?
Vallahi birlikte yemek yediğim adamı arıyorum Şevkat.
Hemen git buradan Seval.
Burada Esin'le birliktesin değil mi?
Evet, Esin'le beraberim. Tıpkı hayatımın sonuna dek olmayı istediğim gibi burada da Esin'le beraberim. Var mı diyeceğin? Şimdi Esin gelmeden çek git. Bana bak Seval. Benim asabımı bozma. Hastasın diye her istediğini yapıyorum. Hatta bu gece hayatta yapmayacağım bir şeyi yaptım. Fabrika ayarlarımla oynama. Çek git buradan.
Tamam. Yemek için teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Niko seni bırakır.
Günü de yağmur yağmur boran olunca akar can özümden sel gizli gizli.